Gölgeler Konağı'nda Rasim Bey'in ölümünden sonra havada tarif edilemez bir sessizlik dolaşıyordu. Kimse konuşmuyordu. Ama herkes birbirinden bir şey saklıyordu. O gece, Feraye odasının penceresini açtı. Kasabanın üzerine çöken sis, denizden gelen o kesif yosun kokusu kalbine çöken ağırlığı daha da artırıyordu. Tam kapanmak üzereyken, bahçenin karanlığında bir silüet gördü. Bir erkek, yavaş adımlarla konağa doğru yaklaşıyordu. Feraye'nin kalbi duracak gibi oldu. Çünkü o adamı yıllar önce kendi elleriyle terk etmek zorunda kalmıştı. Aras, konakta kimsenin bilmediği, yasak bir geceden geriye kalan büyük bir yara. Aras, Feraye'ye bakınca, yıllar önceki o gözleriyle baktı. Kırgın, öfkeli ama hala vazgeçememiş. Feraye fısıldadı. Burada ne işin var Aras? Aras, dudaklarını bir an ısırdı. Sanki söyleyeceği şey tüm aileyi yıkacaktı. Rasim Bey beni çağırdı, ölmeden bir gün önce. Feraye'nin nefesi kesildi. Rasim Bey'in Aras'tan ne istediğini kimse bilmiyordu. Ama Aras'ın elinde eski, yıpranmış bir dosya vardı. Bu dosya, seninle ilgili Feraye. Benimle mi? Aras, sadece başını eğdi. O sırada koridordan bir kapı gıcırtısı duyuldu. Cemil, gölgelerin arasından ortaya çıktı. Yüzündeki ifade, birini öldürebilecek kadar soğuktu. Aras, bu konakta ne arıyorsun? Aras dimdik durdu. Gerçeği. Cemil'in gözleri hafifçe daraldı. Sanki o da bir şey biliyor, fakat saklıyordu. Feraye ise bu iki adam arasında nefessiz kalmıştı. Biri yasak aşkı, diğeri aile baskısının somut hali. Aras'ın elindeki dosya rüzgarda hafifçe açıldı. İçinde eski bir fotoğraf vardı. Nedense, fotoğrafta Feraye yalnız değildi. Rasim Bey ile bir kadın. Ve kadının yüzü Feraye'ye çok benziyordu. Karanlık iyice çöktü. Gecenin sakladığı gerçek, artık kapıya dayanmıştı.